Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle bu hafta soru çözümü yapacağız. Şimdi ilk sorumuza geldiğimiz zaman yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşmasında iç kuvvetler etkili olmamıştır diye bir sorumuz var. İç kuvvetler dediğimiz zaman kaynağını yerin derinliklerindeki magmadan alan ve yapıcı özellik gösteren kuvvetlerde dört kuvvetimiz vardı, hatırlayalım. Orojenez, epirojenez, volkanizma ve seizma. Şimdi bunlardan biri etkili değildir. Bunu aramamız gerekiyor. Konya Ovası'na baktığımız zaman Konya Ovası tektonik ovadır ve kendisi tektonizmayla, yani deprem sonucunda oluşmuştur. O yüzden iç kuvvet diyeceğim. Ben A'yı eliyorum. Toros Dağları dediği zaman kıvrım dağıdır ve dağ oluşumu orojenezse, orojenez de iç kuvvettir. O yüzden ben B seçeneğini de eliyorum. C'ye geldiğimde Yıldız Dağları var. O da kıvrım dağıdır ve yine dağ oluşumu dediğime göre orojenez, iç kuvvet eliyorum. Bakırçay Grabeni, Graben, Horst Graben sistemimiz vardı kırık dağlarda. Haliyle dağ oluşumu orojenezse ben o da iç kuvvettir diyeceğim, eleyeceğim. D seçeneği ise Çukurova. Çukurova deltadır. Akarsu birikimiyle oluşmuştur. Yani akarsu oluşturacak kendisini. O yüzden iç kuvvet değil dış kuvvet ön plandadır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olmalı. Bir diğer soruya baktığımızda aşağıda Türkiye'de jeolojik devirlerde meydana gelmiş bazı olaylar verilmiştir. Bunların hangisi insanın yeryüzüne gelişiyle aynı jeolojik zaman içinde gerçekleşmemiştir? Güzel soru. Öncelikle insanın yeryüzüne gelişiyle aynı jeolojik dönem. İnsan ne zaman yeryüzüne geldi? Önce bunu bilmem lazım. İnsan 4. jeolojik zaman, yani diğer adıyla bilinecek Kuvaterner dönemde. Kuvaterner dönemde hatta Kuvaterner'in de son saniyesinde yeryüzüne gelmişti. Bu yüzden 4. jeolojik zamanda gerçekleşmemiştir diye aramam gerekiyor açıkçası. Nemrut Kalderası'nın oluşması. Nemrut Kalderası 3. jeolojik zamanda oluşmuştur. Afşin Elbistan Linyit yatakları 3. zamanda oluşmuştur. Buzul dönem, glasiyel dönem kendisi 4'te, son dönemimizde buzul dönem 4'te oluşmuştur. Tetis Denizi'nin oluşması 2. jeolojik zaman, Zonguldak'ta taş kömürünü ise 1. jeolojik zaman olarak alacağım. Yani burada cevabımız C seçeneği olmalıdır. Aynı dönemde gerçekleşmiştir demiş buzul dönem, 4. dönem. Bir diğer soruya geçiyorum.
Aynı boylam üzerinde bulunan Adana'dan Samsun'a gidildikçe aynı boylamda Adana ve Samsun illerimiz varmış. Adana'dan Samsun'a doğru gideceğim. Güneyden kuzeye doğru gidiyorum. Dikkat! Hangisi gözlenmez diyor. Atmosferde güneş ışınlarının maruz kaldığı tutulmanın artması. Şimdi biz şunu biliyoruz ki ekvatordan kutuplara gidildikçe güneş ışınlarının tutulması yani ısı kaybı artar. O yüzden A seçeneği doğru. Gölge boyunun kısalması. Şimdi gölge boyu deyince aklımıza gelmesi gereken madde güneş ışınları olacaktı. Güneş ışınları bir yere ne kadar dik açıyla gelirse aralarına ters orantı vardı çünkü gölge boyu o kadar küçük olacaktı. Güneş ışınları büyük açıyla geliyorsa gölge boyu o kadar küçüktür diyoruz. O zaman biz kuzeye doğru gidiyoruz. Yani Adana'dan Samsun'a doğru gidiyorsak güneş ışınlarının geliş açısı küçülüyor. O zaman gölge boyu uzamalı, büyümeli. Yani gölge boyunun kısalması ifadesi bir kere yanlış. Cevap zaten çıktı. Ama diğer seçeneklere baktığımızda orman üst sınırının düşmesi. Şimdi alt sınır ve üst sınır kavramları çok karıştırılıyor. Alt sınır bir şeyin başlangıç sınırı iken üst sınır bir şeyin bitiş sınırıdır. Üst sınırının düşmesi daha da alçaklarda gözleyeceğiz. Yani ormanın bittiği sınırdan bahsediyor. O zaman biz şundan bahsetmiştik. Ormanın başlangıcını, alt sınırını enlem belirlerken ormanın üst sınırını, daha doğrusu ormanın alt sınırını yağış belirlerken ormanın üst sınırını enlem sıcaklık belirler. Bu yüzden üst sınır dediği için sıcaklığa bakacağım. Sıcaklık evet düşüyordur. Samsun'a gittikçe bu sınır da düşer. Doğru. Tam ve grup süresi uzar. Güneşin doğuş ve batış süresinin uzamasından bahsediyor. Doğrudur diyorum. Çizgisel hızla ilgili bir kavramdır. Kutuplara gittikçe çizgisel hız azalır. Bu yüzden güneşin doğuş ve batış süresi de uzar. Yer çekiminin artması ise kutuplara gittikçe yer çekimi artar. Bu yüzden E seçeneğini de doğru kabul edeceğim. Yani cevabımız B olmalı. Bir diğer soruya geçtiğimde ova ve platolardan hangisi Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer almaz? Bugün Birecik, Suruç, Harran ve Ceylanpınar dediğimiz ovalar Şanlıurfa'nın ovalarıdır. Yani Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alırken Elbistan Ovası, Elbistan Kahramanmaraş ama bu ova Doğu Anadolu bölgesi sınırlarında yer alır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olmalı.